Merhabalar, Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz kıymetli arkadaşlarım. Bugün fırında portakallı ördek yapacağız. Buyurun yapım aşamasına geçelim, hep beraber yapalım.
Evet arkadaşlar, bugün ördek pişireceğiz. Ördeklerimi ben temizledim ama yine de küçük tüyleri var. Onları da temizliyorum şu anda. Şuradaki pöçüğünü aldık, boynunu kestik. Şimdi düdüklüye koyacağım. Düdüklüde haşladıktan sonra fırında kızartacağız. Portakallı ördek yapacağız. Ama şu anda küçük tüylerini tamamen temizlemek istiyorum. Onları bir temizleyeyim. Şöyle bir düdüklümüzün içerisine zaten 2 kilo kadar bir ördek. Küçük bir ördek. Şöyle düdüklümüze koyuyoruz. Şöyle tuzumuzu ekliyoruz. Sıcak suyumuzu koyup ördeğimizi haşlamaya koyuyoruz. Düdüklümün ağzını kapatıyorum, ocağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, ördeğimizi yarım saat haşladık. Gördüğünüz gibi evet gayet güzel, muhteşem pişmiş. Haşlamadan fırına koyarsak arkadaşlar asla pişmez. Özellikle öncelikle haşlamamız gerekiyor. Çünkü benimki zaten organik ördek olduğu için onlar daha da geç pişiyor. Evet arkadaşlar, ördeğimi şöyle yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Burada da ördeğimizin suyu var. Onu da pilav yapacağım ördeğimizin yanına. Onu bir kenara alıyorum. Ördeğimiz kenarda dururken biz garnitürlerimizi hazırlıyoruz. Şöyle patatesimiz var 3 tane. Biberlerimiz.
Evet arkadaşlar, bütün garnitürlerimi doğradım. Bir miktar tuz ekliyorum. Bu arada bir tane de kuru soğan doğradım ben. Evet, sıvı yağımızı ekliyoruz. 3-4 diş sarımsağım var. Onları da ekliyorum. Doğruyorum güzelce. İçerisine güzel bir aroması oluyor sarımsağında. Evet, bu arada arkadaşlar baharat olaraktan da pul biber ve kekik kullanacağım. Güzelce karıştırıp ördeğimizin etrafına garnitürlerimizi yerleştireceğiz. Evet, şimdi portakallı sosumuzu hazırlayacağız. Bunun için yarım portakal kabuğu rendesine ihtiyacımız var. Güzelce rendemizin ince gözüyle iyice rendeliyoruz. Bu portakal kabuğu ördeğimizin ağır bir kokusu var arkadaşlar. O kokuyu alıyor. Hoş da bir aroma katıyor. Evet, şimdi yarım portakal suyunu da güzelce sıkıyoruz. Evet, şöyle güzelce iyice sıkalım.
Şimdi ördeğimizin daha güzel kızarması için gerekli diğer malzemeleri katalım arkadaşlar. Burada pul biber, toz biber, karabiber, kimyon, zerdeçalımız da var. Ve çok az bir tuz ekliyoruz. Zaten tuz kullanmıştık daha öncesinden. Ben tereyağı kullandım arkadaşlar. Biraz daha lezzetli olsun istiyorum. Tereyağımızı da erittik, kattık. Çok az tatlı kaşığı balımız var. Onu da ekledik. Ve bir tatlı kaşığı yoğurdumuz var. Sosumuzu onu da ekledik. Güzelce karıştırıyoruz sosumuzu. İyice birbirine geçsin. Evet, şimdi ördeğimizin her yerine sosumuzu güzelce buluyoruz. Yaklaşık yarım saatte fırında pişecek. Yarım saat 45 dakikada nar gibi kızaracak ördeğimizin. Ördeğimizin derisinin çıtır çıtır olması çok önemli. Evet, çevirelim şimdi. Diğer tarafını da iyice sosumuzdan bulayalım. Ve şimdi fırına gönderiyoruz ördeğimizi arkadaşlar. Bir tane de domates doğradım etrafına. Şimdi ördeğimizi fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, ördeğimiz gördüğünüz gibi muhteşem kızardı. Şimdi bir de ters düz edelim. Göğüs tarafı da iyice kızarsın ördeğimizin.
Tencereye aldık. Bulgurlarımızı yıkadık ve bulgur pilav yapacağız şimdi ördeğimizin yanına. Daha önceden suyuna tuz attığımız için tuz atmadım. Evet. Pilavımız gördüğünüz gibi güzelce haşlandı. Şimdi burada tereyağını eriteceğiz. Altını yakıyoruz. Evet, pilavımız hazır. Evet, ördeğimiz gördüğünüz gibi garnitürleriyle muhteşem pişti arkadaşlar. Umarım siz de denersiniz. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla.